Evet arkadaşlar, sevgili dostlar, öncelikle ülkemizin başı sağ olsun. Allah beterinden korusun diyeceğim. Çok üzüntülüyüz, çok üzgünüm. Yani sözün bittiği yer diyecek hiçbir şey yok. Birlik beraberlik içinde olmak gerekiyor. <clears throat> Yağma haberlerini duyuyoruz, çok üzülüyoruz. Fahiş fiyatları duyuyoruz, çok üzülüyoruz. Ülkemiz insanına yakışmayan şeyler ve bunların ülkemiz insanı olmadığını düşünüyorum. Neyse, asıl söylemek istediğim şu. Hem öğrencilerimden hem e, sosyal medyadaki bazı takipçilerimden özellikle Hatay, Adıyaman ve Maraş'a e, yardım ulaşmadığı konusunda çok talep var ve benim de yardımcı olmamı istiyorlar. Hem bazı basındaki dostlarımıza hem de e, AFAD ve UMKE'deki gerekli dostlarımıza e, bu sıkıntıyı ilettim. Tabii deprem on ili kapsıyor ve çok geniş bir alanı kapsıyor. E, yeteri kadar yardım ekibi yok dediler. Artı bazı yerlere ulaşmakta özellikle Hatay vesaire yollarda bazı sıkıntılar olduklarını, ulaşmakta sıkıntılar yaşandığını yer yer belirttiler. Ben konunun takipçisi olacağım ama bu bilgiyi sizlerle de paylaşmak istedim. Allah'ım ülkemizi, tüm insanlığı, özellikle ümmeti Muhammedi'yi korusun, esirgesin, bağışlasın. Gün birlik günü, gün dua etme günü. Ben bu vesileyle ölenlere rahmet diliyorum. Yaralılara ve göçük altındaki insanlara da acil şifa ve bir an önce kurtulması noktasında yine dualarımızı eksik etmeyelim diyorum. Muğla'dan selamlar, sevgiler.